E, olay yirmi yedi sıfır beş iki bin on altı tarihinde gerçekleşiyor. E, şimdi dosyada e, delil olarak kullanılan şeyler e, Esra e, beyanları. E, dosyada üç tane tanık daha var. Ayrıca dosyada Esra El'in babası ve kardeşi de tanık olarak ve müşteki sıfatıyla dinlenilmiş. E, yapılan e, telefon e, incelemelerinde, H T S kayıtlarında ve e, P T S kayıtlarında e, bu kişilerin birlikte hareket ettiği hususu dosyada mevcut. Yani her ne kadar bu kişiler olayı kabul etmeseler bile yapılan delil araştırması, D N A testi, meni incelemesi ve e, telefon görüşmeleri bu kişinin bu saatte birlikte hareket ettiğini ispatlar niteliktedir. Zira zaten dosyaya baktığımızda dosyada da Esra beyanlarını destekler nitelikte bir hüküm tesis edildi. Yüksekova Ağır Ceza Mahkemesi'nde e, bu üç şahsın beraber hareket etmesi sebebiyle e, cinsel istismar suçu ve hürriyeti tehdit suçundan e, kırk iki yıl gibi bir ceza verildi bu şahıslara. Fakat bu şahıslara ceza verilmeden önce e, olayın gerçekleştiği e, yirmi yedi sıfır beş iki bin on altı tarihinden e, altı ay sonra e, tutuklu bulundukları dosyadan tahliye edildi bunlar. Bunlar tahliye edilir edilmez e, gerek aileye gerekse mağdura e, çevre yoluyla, çevre köy yollarıyla e, baskı uyguladılar. Bu sebeple dosyanın, e, dosyada müşteki olan ve mağdurun babası olan kişi ne yazık ki şikayetinden vazgeçti. Abisi şikayetinden vazgeçti. Daha da önce dosyada sanıkların suçu işlediğine ilişkin somut deliller aktaran kişiler, tanıklar tanıklıklarından vazgeçti. Yani açıkça bir delil karartma söz konusu oldu. Bu delil karartmanın sebebi şuydu. Yani bu kişiler her ne kadar dosya kapsamında kırk iki yıl gibi bir ceza almış olsalar bile bu kişiler suç tarihinden altı ay sonra tahliye edildiler. Şimdi tahliyeden sonra yaklaşık bir üç ay sonra e, Esra ne yazık ki e, intihar ediyor. Kendi iradesiyle intihar ettiği sonucuna varılarak e, hakkında takipsizlik kararı veriliyor. Biz ne yazık ki Esra'nın haklarını savunamadık. Çünkü eğer haklarını savunmuş olsaydık, yargı olarak arkasında durmuş olsaydık, şu an Esra yaşamış olacaktı. Çünkü dosyada bu kişilerin tahliye edilmesini e, gerektirecek hiçbir husus yok. Fakat bunlar tahliye edilmiş. Yani normal şartlarda bu kadar ceza alan bir kişinin tahliye edilmesi mümkün değil. Bu tahliye kararı da ne yazık ki Esra'nın intiharına sebep oldu. Çünkü Esra bu kişilerin cezasız kalabileceğini düşündü. Tekrar böyle bir e, istismara maruz kalabileceğini düşündü. Bu sebeple kendisinin elinden tutulmadığı için ailesinin de desteğinin olmaması sebebiyle ne yazık ki canına kıydı. Dosya istinafa gitti. Van Bölge Adliye Mahkemesi'ne gitti.
Bölge Adliye Mahkemesi tutuklamaya hiç, yani tahliye kararlarına hiç değinmedi. Aslında Bölge Adliye Mahkemesi'nin dosyasının esasına inip dosyayı tekrar inceleme yetkisi olmasına rağmen bu kişilerin tutuklanması gerektiğine ilişkin bir hüküm tesis etmedi. Sadece dosyayı usulden bozdu. Dosyadaki mağdurun yaşının tespiti için mezarın açılması gerektiğinden bahsetti. Ee, bir de tanıkların tekrar dinlenmesi gerektiğine ilişkin usulü bir eksiklik tespit ederek dosyayı bozdu. Biz iki tane mahkeme gördük. İstinaf ilamından sonra iki tane duruşma gördük. Bu duruşmalarda da mahkemenin kanaati ne yazık ki değişmedi. Yani bu kişileri tutuklamadı. Değil duruş, değil tutuklama, dosyadan, duruşmadan vareste tutulmayı bile talep edebiliyorlar. Yargı ne yazık ki e, olması gerektiği gibi kararlar vermiyor. Biz öncelikle bu sanıkların, dosyada sanık olarak yargılanan bu şahısların ivedilikle tutuklanması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bunlar tutuklanmazsa aile baskı altında hissedecek. Deliller karartılacak. Dosyayı her gün kendi lehine, kendi lehlerine bir tanık bulup sunuyorlar. Dosyada verilen cezanın iki tane anlamı var. Birincisi mağdurun vicdanını rahatlatmak. İkincisi işlenen suçun cezasının sanıklara e, bedelinin ödetilmesi. Biz Hakkari Barosu olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya hazır olduğumuzu, bu kişilerin tutuklanması için e, bütün yollara başvuracağımızı buradan e, sizlere bildiriyoruz.